Dikkat patlayacak.
Ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bir gün de videoda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar veya gördüğünüz gibi hareket dedektörünün anlatarak bağlantıyı yaparak size onu ilk başta bir bölümüne çektiğim video çektim gençler.
Tam önüne düştü. Görmedin mi? Kaç parmağım kaldı?
Hareket dedektörü inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar nasıl bir dedektörmüş veya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hareket dedektörümüzü incelesini yapmaya başlayacağız gençler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Nasıl oldu?
Hareket dedektörümüzün kapağı ayırması için bir tamper bulunmaktadır.
Gece ben yatarken temizle her yeri ama.
Tamper'ının ondan sonra da kulanda çalışmaz. Tamper açıkken de kulanda çalışmayacak bulunmakta.
Aslında size bir şey çalmak istiyordum.
Tamper kapalı oldukça kulanda çalışır bulunmakta.
Sizin için bir şarkı yazdım. Bu gece şık olun.
Tamper çağda kapalı. Elimde çağda tamper'ı. Kulandayı bastığımda alarmını kurar ne de alarmda çalışır görmüş olduğunuz gibi. Tamper'dan bir elimizden bir çektiğimizde bir de alarmımız devreye girer. Bir kulandayı susturamazsınız.
Bütün düşündüğüm şey beni de siz saklamaya başlarsanız ortalık berbat olur.
Tamper'a basarak alarm nerede susar gençler.
Sonra bir de kemirgenlerle uğraşın.
Alarm nerede de susmuş olur görmüş olduğunuz gibi gençler arkadaşlar.
Hadi bakalım. İşimizin başına.
Şimdi bastığımızda, tamper'a bastığımızda kulandayı basıp alarmını, kulandayı açık kilidine basarak alarmını susturabiliyoruz. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi
Evet çizgili sincaplar. Şarkıya hazır mısınız?
ön çocukun alarmını kurmak için
Hazır mısın Simon?
hareket dedektörün kapağını kapatacağız.
Hazır mısın Theodore?
Hareket dedektörümüzü, yeni gelen hareket dedektörümüzün testini yaptıracağız gençler arkadaşlar.
Ivy? Ivy?
Görmüş olduğunuz gibi hareket dedektörün kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Kapattığım andan tamper'ı kapatıyor. Alarmını kurar, alarmını devreye sokacak. Gençler görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik alarmını devreye alalım gençler. Hareket dedektörümüz önce bir ışığının sönmesini bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi veya sayın seyirciler veya arkadaşlar. Şimdi sönecek. Tamper kapalı olduğu için de kullandayı ve basar veya alarmını kurar ve alarmını kuruyoruz. Evet. Şimdilik ön çocukun veya alarm devreye giriyor 15 saniye. Şimdilik ön çocukunda alarmının dedektörlerimizin bağlantı yaptığım gibi de görmüş olduğunuz gibi gençler arkadaşlar. Alarm çağda 15 saniye devreye girdi gençler çağda. Görmüş olduğunuz gibi de. Şimdilik hareket dedektörümün ön çocukunda kırmızı ışık yandığında görünüyorum görmüş olduğunuz gibi. Birazdan da süresi bittikten sonra da alarm zaten görmüş olduğunuz gibi de dışarıdaki alarm zaten aktif gelecek görmüş olduğunuz gibi gençler yani arkadaşlar.
İyi. Akım yapmış. Bir şey söyle.
Evet. Evet, aktif geldiği için de alarm çalmaya başladı. Alarm kapalıken de Meatware alarm
Hayır dostum, yapma bunu.
Ama şarkı söylüyorum.
sürekli devreyi özelliği ayarlandı. Veya kapağı söktüğümüzde kablosuz dedektörü de böyle değildi.
Hayır, söylemiyorlar.
Kablolu olduğu için de bu kablolu olduğu için de değişik biraz.
Söylüyorlar. Bekle bir saniye. <laughs> Ben de şaşırdım.
Bunu çıkarınca, bunu sökmeye çalışınca
Al şu topu sen
bunu söküyorsun.
bana da bir hula hoop.
Nasıl söküyorsun? Bir dakika gençler.
Baksana bazı insanlar şöyle diyebilir. Yetişkin bir adamın hula hoop çevirmek istemesi biraz acayip. Çok acayip olur. Daha acayip biliyor musun?
Şöyle dedektörü ayarlayayım.
Yetişkin bir adamın başka bir yetişkin adama çizgili sincaplarla dolu bir kutu getirip şarkı söylediklerini iddia etmesi. Bu çok garip.
Ama gerçekten söyleyebiliyorlar.
Of.
Bütün sabah çalıştık.
Ama bir de çalıştınız yani. Bunu fark edememeye geldi.
Evet arkadaşlar, zor çıkacak vallahi. Tornavidayı bastırayım. Evet, çıktı, tık yaptı dedektörümüz. Alarmı devreye girdi. Tamper'a soktu sürekli devre özelliği.
Benim yemeğe çıkmam gerekiyordu.
Bastım.
Neydi şimdi bu?
Tamper'a bastım.
Yok canım, sadece sahne korkusu.
Tamper'a basmazsan yoksa alarm susmaz.
Yok sandım.
Görmüş olduğunuz gibi.
Pislik maymunu değiliz Dave. Niye o dört gözün önünde şarkı söylüyorsun ki?
Alarmı bir daha kuracağım.
Şöyle söyleyeyim. Paraya ihtiyacım var ve işimden nefret ediyorum.
Bir daha kurduğumda
Siz de evimde kalıyorsunuz. Yani bana borçlusunuz.
elimden çekersen bu tamper'dan
Her neyse işe geç kaldım.
alarm ötmeye başlar. Kullandayı bastırsa basmasa da istediği kullandayı bassan da
Siz doğru.
Yani oturup arabayı kullanabilir. Ya.
alarm böyle de susmaz gençler arkadaşlar. Tamper'a basıp kulandayı basıp susturmam gerekiyor.
Geciktiğim için özür dilerim. Biraz bekletmişsiniz değil mi?
Evet. Bastım. Bir daha çalacak alarm çünkü tamper açık.
İşte geldim.
Üzgünüm geciktim.
Evet. Bastım daha anda alarm da susmuş oldu.
Böyle kalması için çok heyecanlıyım.
Şimdi dedektörü kapatalım istiyorsak denememizi yaptık. Bir daha da deneme yaparım.
Pekala.
Bir daha basıyorum.
Planımız şu. Bir grup uyuşuk çocuktan kaçacağız. Sonra küçük bir kızın yüzüne sokulacağız. Kız
Bir daha deneme yaptım. Bir daha çalacak. Bir daha kullandayı basıp deneyeceğim. Videoyu bitiririz. Bir daha basıyorum kullandaya.
harika.
Alarm susmadığı için sürekli devre özelliği ayarlandı. Mitler. Bir daha bastığımda şimdi susturduk.
Yorgun ve uçurtmaya izin.
Şimdi alarmını şimdi susturmuş olduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar. Bugün iş alışına kendinize bakın. AYDEDE Elektrik yazdıktan sonra beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Beni çok sevinmeye başlayacaksınız. Beni mutlu edin veya görmüş olduğunuz gibi de çok sevinirim.
Alo.
Genellikle büyük ihtimalle de çok sevinmeye başlayacağım yani arkadaşlar. Ben yani de görmüş olduğunuz gibi ben de çok sevinirim. Kendinize bakın.
Bugün iyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere veya bay bay.